Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zehirli jelibon oynayacağız. Jelibon değil de cipsi halini oynayacağız. Ve cipsimiz Flame Hot. Şimdi arkana dön. Buna misafir çocuğumuz yüzünü göstermiyor. Ama ben yine de jelibonu seçeceğim. Bu. Arkadaşlar şudur. Sıra sende.
Ben seçtim.
Videoda görüktü mü? Tamam. Şimdi başla.
Taş.
İzleyiciler göremez ki. Görüküyor mu şu an? Yüzünü ben kapatacağım. Göstersem yine şey, emoji koyacağım, kapatacağım. Hadi taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. 1-0. Ha?
Sen başla.
Kazandım.
Tek de biter.
E tamam, ben kazandım. Taş, aman taş makası yenmez mi?
Evet.
Sen kazandın.
Tamam, sen başla.
Ben kazandım ya. Yanlış. Ay, yiyeceksin. <laughs> Vallahi acılı falan deme, yiyeceksin sorumlu. Hadi bir ısırığını aldın. Şuraya kenara koy, onu sonra yiyebilirsin. Doğru mu?
Doğru. Ben unuttum.
Yok, doğru mu dedin? Jelibon bu mu? Zehirli olan.
Evet. Yok, zehirlenmedim.
Ha, öyle değil. Seçtin bu mu?
Hayır, o değil.
Ha, ne bileyim, evet deyince. Isır, ısırık aman. Arkadaşlar vallahi ben elimdekini direkt tuttum. Doğru mu? Acılık geldi vallahi. <laughs> Doğru mu?
Doğru. Doğru.
Seçtiğim bu mu?
Yok.
Ama dur ben bileyim ondan sonra o da doğru değildi. Mesela seçtiğim bu değildi değil mi? Arkadaşlar yandı. Sıra sende.
Doğru.
Bu videoda zehirlenen arkadaşımız oldu.
Tekrar deneyelim mi? Bir daha yapacağız.
Tam bu bölüm bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.